Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Doğukan var. Doğukan nasılsın?
İyiyim.
Şşt, ne yapıyorsunuz siz benim bilgisayarıma ya? Allah Allah. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Video çekiyoruz.
Video çekiyorduk.
Video çekiyorsun. Nereden girdiniz?
Balkonda.
Balkondan. <laughs> Beşinci katta oturuyoruz. Balkondan nasıl girdiniz?
Bilemiyoruz.
<laughs> Tırmanmışlar.
Biz artık düz duvara tırmanıyoruz ya. O
Düz duvara
Sizin
derece.
tırmanmış.
için.
Çok iyiymiş. O zaman birlikte bugün Runner oynayalım.
Tamam.
Ha.
Madem çıktınız beşinci kata kadar çıktınız, o zaman Runner oynayalım. İlk olarak Tuna oynasın. Sonra Doğukan oynasın.
Tamam.
Sonra ben oynayayım. Öyle başlayalım.
Tamam.
Mutlu musunuz burada olduğunuz için?
Evet.
Evet. Tam burada.
Evet, Tuna şimdi başlayacak Runner'a. Daha sonra Doğukan oynayacak. En sonunda ben oynayacağım. Hangimiz birinci olacağız ya da hangimiz daha iyi derece alırsa o birinci olacak.
İki el oynayacağız değil mi herkes?
Tabii canım.
Aslında ben video çekmiştim. Su bombasındaki o şapkalı çocuk benim.
<laughs> Şapkalı çocuk çok klasik oldu.
<laughs> Şapkalı çocuk.
Wow.
Ama şapkamı kaybettim işte. Acı şey bu.
Bakalım. Aman aman. Adam birinci olacak. Hayır Tuna, çok dikkat et.
Aa, oraya kadar atlayamadım.
Aa. <laughs> Tuna kaçıncı oldun? Üçüncü oldu Tuna.
Tuna'nın hazin sonu.
Evet arkadaşlar, üçüncü olduk. Ben bayağı videoya alıştım video çekmeye. <laughs> Böyle konuşuyorum artık.
Tuna'da da görmüştüm. Rahatına bak demişti o sana.
Böyle.
Rahat adam.
Tamam, çözdüm ben bu oyunu.
Vallahi bilmiyorum ben. Doğukan ne yapıyorsun abi? <laughs> Doğukan ellerin çok komik, farkında mısın? <laughs>
Bilemiyorum ben. <laughs>
Elleri böyle örümcek adam gibi duruyor.
Nasıl durmalı? <laughs>
Rahatına bak ya, tamam. Öyle oynamak istiyorsan öyle de oynayabilirsin. Şimdi Doğukan başlayacak. Hazır mısın Doğukan?
Hadi intihar et.
<laughs> Doğukan başlıyor.
Hah, giriyorum. Makro var mı bunda?
Yok.
Makro istiyorum.
Olmaz. <laughs> Doğukan koş.
Çabuk koş, düşeceksin.
Ah, kafana.
Doğukan çok yavaş koşuyorsun, haberin olsun.
İyi de C T R L'ye basıyorum ama.
İyi o zaman çek.
Oo.
Çek elini bir daha bas.
Aa, thank you very much.
Doğukan bu halde birinci olursa çok şaşırırım ben Tuna. Ne diyorsun? <laughs>
Bence şaşırmalısın.
Adam şaşıracağım.
Adam örümcek adam, baksana şuna.
Bak eller önünde. Aa!
Aa! Hayır.
<laughs> Lavı boyladı.
Kaçıncı oldum acaba?
Tuna kaçıncı oldu? Çok güzel bir soru. Dereceye giremedim bildiğim kadarıyla.
Oo.
Kırmızı
Şimdi ben
Oo,
Ender'dı.
oynayacağım.
başka, başka saha.
Bak adamlar nasıl hareket ediyor. Ben biraz unuttum Runner'ı ama ya. Siz şimdi yenersiniz ha.
Evet. Üçümüzün arasında birinci ben olacağım.
Hop.
Ha, göre, gö- göreceğiz. Aman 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 aman.
Ben birinci olmak istiyorum.
Aman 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 aman. Öldüm gittim ben ya. Dur geri geldim.
Sıkıldın mı?
Yok öldüm ya, üzüldüm. Çok üzüldüm şu an. Bak arkadaşlarımızdan bir tanesine denk geldik aşağıda.
Abi İlhan abi.
Dur selfie çekinelim onunla.
Tamam.
Kardeşim gel selfie'ye. Görüyor musun beni? Gör.
Ankara kedisi.
Ankara, Ankara kedisine buradan e, şöyle el sallayalım.
Ankara kedisi gözlerin çok güzelmiş.
Buradan S Buradan S B C Spor ve
<laughs>
Abi ok mutluyum.
Muratcan Uğur'a sevgilerimi yolluyorum.
Videoda adım adım söyle lütfen.
Ankara kedisine buradan selam söylüyoruz.
Ankara kedisi, Ankara bebesi.
Şimdi Tuna oynayacak.
Hayır. Bu türde oynamak istemiyorum.
Heh, al Tuna.
Ha tamam.
Ve Alparslan Ayhan bunu izliyorsa beraber Pendik Skate Park'ta coşmalar.
Anlamıyorum ben hiçbir şey. <laughs> Pendik skateboard ne?
Skateboard değil, skate park.
Skate park neresi?
Pendik'te var, sahilinde.
Hop.
Tuna en aşağı kata kadar düştü.
Oo.
Şu an iyi oynadığını düşünüyor musun Tuna?
Evet.
Hadi bakalım.
Birinci olacağım.
Bence dereceye giremeyeceksin.
Bence de. Ne?
Giremeyecek, giremeyecek, giremeyecek.
Giremeyecek. Tuna giremeyecek. Tuna bana.
Tuna, Tuna öldü. Tuna öldü. Tuna öldü. Öldü Tuna. Tuna öldü. Öldü dedim, öldü dedim.
Ya!
Öldü, öldü.
Olamaz böyle bir şey ya.
Madem madem sen öldün, Ankara kedisini izleyelim. Adam oynuyor şimdi bak. Ankara kedisi oynuyor yani. Bak birinci olamadı ama bak adam üçüncü oldu. Ankara kedisine bir kez daha buradan kalp yollayalım. Ona böyle sevgimizi gönderelim buradan. Şimdi geldik sonar sonar turumuza. Doğukan oynayacak bu turu. Daha sonra ben oynayacağım. Bir tek sen üçüncü oldun değil mi abicim?
Evet.
Tamam.
Bir dakika böyle gideceğim.
Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz.
Hadi.
Ben iki...
Kapışak.
Kapışak hadi. <laughs> Ben ikinci olursam görüşeceğiz.
Birinci olursam ikinizle de görüşeceğim.
Evet.
Sen zaten konuşma Spidey.
Spider-Man.
Arkır olmak istiyorum ben.
<laughs>
Ne?
Arkır. Ha.
Arkır.
Jumper. Arkır'a geçebilir aslında abi.
Hadi abi gitti. Video bize kaldı, yaşasın.
Arkır ne işe yarıyor?
Geri geldim. Ne yarıyor?
Arkır. Şuradaki arkır denilen.
Aa, Ankara kedisi yine burada. Kardeşim.
Ben Tuna diyelim. Kardeşim ben Tuna yaz.
Ya yazamadım ya. Bak naner yazdım.
Nane.
Nane.
Naner ne ya? Ya yazamadım, elim sıkı. Şimdi
Görüşürüz Ankara kedisi, senden kaçıyorum. Woo.
Şimdi Doğukan oynayacak bu turu.
O çok güzel bir yer geldi bana.
Doğukan'ın son turu.
Aa!
Hadi Doğukan göreyim seni.
Aa! Beni göreceksiniz şimdi ne kadar pro olduğumu.
Doğukan bence ilk başta yanacak.
Evet.
Çok proyum ben.
Yorumlarda bana şey diyenler olmuş. İlk oynadığım şeydi ya.
Aha.
Bana şey diyenler olmuş.
Aa, kafama
Adamın hilesine bak. Adamın hilesine bak. Shift'le koşuyor.
<laughs> İyiymiş.
Kafam sıkıştı.
Ama evet, Doğukan maalesef öldü.
Ah. Ölmedim. Devam ediyorum. Oo.
Devam ediyor Doğukan tabii. <laughs> Ankara kedisi de ölmüş.
Doğukan uçma hilesini şey yapıyor, kullanıyor şu anda.
Makro bastım. Oo.
Makro basmadı. Şu an bildiğin öldün yani.
Şöyle bir şey yapsana.
Oo.
Doğukan şokta şu an, öldüğüne inanmıyor.
Hatta uçuyorum. Ejderha gibiyim.
Bir elini çek.
Arı gibi uçar. Arı gibi sokmam. <laughs>
Arı gibi uçarım, güvercin gibi konarım dedi.
Yani.
Kimi yapayım? Lard em Lardır.
Lardır zaten en iyi oynayanı.
Lardır beni düşürdü.
Düşürür. Adam iyi oynuyor.
Düşürme beni Lardır.
Evet, birinci olan Lardır oldu. Bir dakika, bir saattir övüyorsunuz adamı. Bak kendini aşağı attı şimdi.
Zıplayacağım.
Gel.
Hapşırmayacağım.
Geldik benim son turuma. Şimdi ben hepinizi yeneyim de görün siz.
Oyun başlayacak.
Ankara kedisi. Kardeşim. Gel Ankara havası oynayalım seninle.
Bu bölüme de Bring Me the Horizon'un şarkısını koyun.
Hey hey hey!
Ne oldu, coştun be? <laughs>
Halay başıyım ben.
Halay başısın.
Evet, halay sonu değilim, halay başı.
Halay sonunda benim o zaman.
Bence bu bölüme de Ankara değil de Bring Me the Horizon'un şarkısını koyalım.
Tell me.
Niye biz bir saattir birbirimize vuruyoruz Ankara kedisi?
Canımız istiyor.
Canımız mı istiyor?
Abi yakalamacı oynayalım.
Saçım güzel mi diyor? Geç.
Allah yakalayacak Ankara kedisi mi?
Gek ne?
Gel yazacaktım, gel yazdım.
Ebe yazdı.
Ebe.
Abi yazmak istedi.
Çok güzel bir yer çıktı bence.
Hayır, ebe diyor yani.
Seni yakaladım ebesin diyor.
Ebe.
Ha.
Ama çok güzel bir map geldi sana Oğuzhan abi.
Şimdi geldik.
<laughs> Gülme krizine gireceğim biraz.
Evet, bir alt kata düştüm ama devam ediyorum hala. Düşün abi aşağılara. Oh, bir alt kat daha var değil mi? Çok iyi. İyi, ben biraz zor ölüyorum, söyleyeyim şu.
Benim kafam sıkıştığı için öldüm.
Kafan sıkıştığı için öldün.
Evet.
Ben orada çok profesyonel oynadım ama herkes beni sıkıştırdı, ben yine de.
Ben de öldüm. Öldüm, ben de dereceye giremedim. Bir, bir Tuna oynadı. Tuna'yı tebrik ediyoruz. Tuna, tebrik edelim seni. Birbirinizi tebrik edin. Te- tebrik ettiler. Tuna kazandı zaten, çok belliydi bu. Bir dahaki runner'larda görüşürüz o zaman Tuna'cığım.
Görüşürüz.
Bu abi bu arada video mu demiş? Videodayız.
Evet.
Evet kardeşim yazalım.
Evet kardeşim. Gel beraber bitirelim videoyu yaz.
Şimdi hani bensiz başladılar ya, bensiz bitirsinler. Ben ondan kaçıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Görüşürüz.
Ankara kedisi. Buradan da sana selamlar.
Aynen, selam söylüyoruz buradan.
Görüşürüz.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Bugünlük de bu kadar.
Görüşürüz.
Bir dahaki runner'larda görüşürüz.
Devam edin.
Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.